Bölgesel Amatör Lig 2. grupta 1920 Maraşspor ile Fidanspor karşılaşması Kahramanmaraş derbisi diyebiliriz. İki takım da Kahramanmaraş derbisinde karşı karşıya geliyor. 1920 Maraşspor atan Mert Ali Turgut verkaçını yaptı. Mert Ali Turgut ceza sahası Mert vurdu ve gol! Mert Ali Turgut attı. 1920 Maraşspor Fidanspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Golün adı Mert Ali Turgut. Fidanspor ata ceza sahasına bir vuruş geldi. Kaleci sonra savunma uzaklaştırdı Fuat'la. Fidanspor yükleniyor. Serbest vuruş. Beraberlik için yükleniyor Fidanspor. Serbest vuruş organizasyonu. Şut geldi. Yandan out. Fidanspor ikinci yarıda görüntülerimiz. Fidanspor atağı. Beraberlik istiyor Fidanspor karşılaşmada. Ceza sahası içerisine doğru bırakılan top. Bir şut geldi kaleci. Ve karşılaşma 1920 Maraşspor'un 1-0 üstünlüğüyle tamamlanıyor.